Ben kadınım ve özgürüm. Arkama bakıp yürümekten çok yoruldum.
Ben bir kadınım ve güçlü olduğumu gülüşümle gösteriyorum. Benim gülüşümü çaldılar.
Ben bir kadınım ve yaşadığım her andan çok zevk alıyorum. Bugün yaşayacak mıyım diye düşünmek istemiyorum.
Rahat dolaşabilmek benim de hakkım.
Ve kahkahalarım canınızı acıtacak.
Yaşam hevesimi bana geri verin.
Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor. Üstelik öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlarca, yüzlerce.
Ben bir kadınım.
İstediğim her yerde ve istediğim kıyafeti giyebilirim.
En ufak olayda o gün ne giymişti sorularından.
O saatte orada ne işi vardı demelerinden çok yoruldum.
Sorun benim kıyafetimde, hangi saatte nerede olmamda değil. Sorun onların zihninde.
Biz susmuyoruz.
Bunu gören kişi sen de susma.
Kadına şiddete hayır.